Çift Pedal Eren'in bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yanımızda çok özel bir konuğumuz var. Carraro Yol Yarış Race 052. Bütün incelemelerde yaptığımız gibi ilk önce gidondan başlıyoruz. Bu gidon yol yarış gidonu. Hafif bir gidon. Alüminyum. Viteslerimiz nerede? Viteslerimiz tam olarak şurada. Burada vitesi arttırıyoruz. Aynı şekilde burada da var vites arttırmak için. Vitesi şöyle geri, bu vitesi geriye atmak için. Burada sarılı, alttan boynuzlarımız var böyle tutmak için. Bayağı bisikleti yatarak sürüyoruz. Bak böyle nasıl yatıyorum abi, böyle. CG yatar gibi böyle falan. Bunun gibi bisikletlerin çok büyük bir artısı var. Bu artı ne? Bu artı hız. Yani yol yarış diyorlar arkadaşlar. Şimdi şurayı görüyorsunuz. Bu şey bütün hani ortalama bir bisikletten 2,5 kat daha büyük. O yüzden bunu çevirdiğinizde daha hızlı, daha çevik, daha iyi gidiyorsunuz. Viteslerimizde arka viteslerimiz Shimano Tiagra. Gerçekten güzel. Hani normal bir vitesimiz. Burada pedallarımız biraz daha değişik. Neden değişik? Bu kitlemeli pedal diye geçiyor. Yani şey diyecek. Abi burada kitlemek için bir şey yok. Ben bunu nasıl kitleyeceğim falan diyor. Arkadaşlar bunun için özel bir ayakkabı var. Yani bisikleti alıyorsunuz arkadaşlar, bu bisiklet asgari ücretten fazla falan tutuyor böyle. Alıyorsun bisikleti, sonra ayakkabı da alınız falan diye yanında söylüyorlar. Neyse işte kitlemeli pedal. Özel bir ayakkabısı var. Ayakkabıyı buraya sıktığınız anda tık diye oturuyor ve kilitleniyor. Kesinlikle ayağınızı ondan alamıyorsunuz. <laughs> Yani sıkışıyor kalıyor diye değil. Direkt böyle tekrar bir şey yapıp tekrar çıkarabiliyorsunuz. Ayakkabısı yok yanımda, bilmiyorum o yüzden. Ama kitlemeli. Bir avantaj daha. Hazır yol yarış, yani yolda yapılacak bir bisiklet bu. O yüzden iki tane suluk koyma yeri koyulmuş. Yani buraya suluk, buraya da suluk koyabiliyorsunuz. Bak burada bir tane suluk var mesela. İçinde bir şey varmış, bakalım. Aman Allah'ım, kraker, çok güzel bir içecek. <laughs> Ama yalnız bu orijinal karbon bir suluk var. Bisikletle beraber geliyor, yani güzel. Büyük ihtimalle bu da bisikletin yanında geliyor herhalde. Neyse, şöyle kalsın bu. Başka anlatacağımız şeyler frenler.
Frenlerimiz ve fren yine Shimano Tiagra. Yani bu bisiklet Shimano tarafından güzel bir şekilde donatılmış. Tekerleklerimize gelecek olursak, tekerleklerimiz Vittoria Zaffiro diye bir marka ve çok güzel. Çok güzel bir tekerlek. Çok ince ince olmasının sebebi yol yarışı olması zaten. Ve ben birkaç videomda anlatmıştım. Yol yarışlarda baya baya yan yatıp da böyle viraj alabiliyorsunuz o virajı. Güzel bir avantaj olabilir.
Kayıt.
Burada da çok güzel bir göbeğimiz var. Göbüşümüz burada. Markasını burada görüyorsunuz. Tellerimiz çok az. Neden? Çünkü bunlar kılıç balığı tellerimiz var çünkü burada. 20 tane telimiz var ama yetiyor. Vallahi billahi yetiyor. Ben denedim. Denendi, onaylandı, bayağı taşıyor yani. Tekrar göbeğe gelecek olursak göbeğimiz mandallı. Mandal şekilde çıkarıp daha kolay bir şekilde tekerlerini sökebiliriz. Göbeklerimizle alakalı çok güzel bir detay ise hub sesi. Yani gerçekten çok güzel bir hub sesi var. Hemen dinleyelim. Bayağı. Ben hayran kaldım şahsen, neyse. Kadrosu aşırı hafif bir kadro. Yani ben size anlatmıştım ya, serçe parmağınızla hop diye kaldırabiliyorsunuz. Gerçekten. Hatta böyle deneyelim arkadaşlar. Serçe parmağım. Bakın serçe parmağımla kaldırıyorum. Bu şekilde hafif bir kadrosu var. Burada ayna kolumuz var. Ayna kolumuz alüminyum Shimano Tiagra. Bak tekrar karşıma çıktın kardeşim. Bir daha çıkarsan yemin ediyorum çok kötü bozuşuruz. Neyse. Yine çok güzel bir marka. Çok güzel bir, bakın alüminyum. Güzel bir. Hiç bükülmez diye duydum. Hatta bükülürse garanti maranti falan diyorlar internette. Neyse. Şöyle yukarı gelecek olursak. Burada bir koltuğumuz var. Aşırı arkadaşlar. Ben birkaç videomda bahsetmiştim. Böyle düz ve şey koltuklar çok fazla arka tarafınızı acıtıyor falan fişman diye. Sonra evime ay kıçım diye gidebilirsiniz. Ama bu koltuk gerçekten çok rahat tasarlanmış. Çok güzel tasarlanmış. Binince hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Sanki pamuk tüyde böyle oturuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Arka tarafımızda koltuk için çantamız var ama bu dahil değil. Sadece gösteriyorum böyle. Böyle de takabiliyorsunuz yani bazı şeyleri. Burada BT1100 diye bir hız ölçer kullanılmış. Gerçekten güzel. Kaliteli bir şey yani. Hızı güzel ölçüyor. Tam da şurada onun mekanizması var. Mekanizması şöyle işliyor. Kablolu olduğundan kablosu şuraya sarılmış. Buradan aşağı iniyor. Burada bir sensör var. Buradaki sensör de bu mıknatısı algılayarak o hızı ölçüyor. Böyle bir sistem. Burada başka bir aksesuar olarak bir fenerimiz var. Bu fener işleyişi çok da güzel. Çakarlı makarlı böyle.
Ehliyetinizin elinden alınması garanti bir şey. <laughs> Çok güzel. Aydınlatıyor güzel bir şekilde. Yani bu da olmazsa olmaz denilenlerden. Çünkü yol yarış bisikleti yani. Bunu genellikle böyle 30 yaşındakiler, 40 yaşındakiler falan kullanıyor. Hala bisiklet sevgisi olanlar. Kullanıyorlar şehir içi, yolda, <laughs> yarışta zaten isminde var. Neyse. Bu şekilde kullanılıyor bu alet. O yüzden de bu fener bence olmazsa olmaz. Ve hız göstergesi, şu çantalar, mantalar. Aslında çok güzel bir işçilik bu. İki tane suluk koyma yeri yapmışlar. Gerçekten çok incesiniz. Çok bir gentleman'sınız Carraro Reis. Neyse. Yalnız her videoda gösteriyorum ben size. İşte diyorum işte bu lastiğin inceliği, kalınlığı 4 parmak, 2 parmak falan fişman. Bu direkt serçe abi. Bayağı serçe hani. Hatta de orta parmak falan. <laughs> Neyse o şakayı bir daha yapmayalım. Serçe yani. Ki göbeğimiz de mandallı. Gerçekten çok güzel bir şey. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu bisikleti inceledik. Bugün çok güzel bir bisiklet, çok hafif bir bisiklet. Alınabilecek yani böyle üst segmentler var ya böyle. Üst segmentler. Nasıl bir şey o? Nasıl bir şey üst segmentler? İlk segmentler böyle MTB'ler, ucuz bisikletler, hafif diğer bisikletler. Ne bileyim mesela bir tane Champions diye bir marka var. Çok bilinmeyen bir marka. O yüzden zaten alt segmentlere giriyor onlar. Üst segmentler ve Carraro'nun bu marka bisikletleri, şehir, yol yarış bisikletleri bu şekilde üst segmentler. Ve bir de hard MTB'ler var. Onlar da yani gördüğünüz gibi Rock Rider'lar, onlar bunlar. Üst segment. Bunlar böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi pedallamalar.